Arkadan bahsediyorum. Takıntım var benim. P O D bölüm bir. Ah bu durum vurmayın. Ya bu ne rüzgar şimdi böyle durduk yere ya. Herkese selam. Ee, bayağı bir zaman oldu evet sohbet etmeyeli. En son bu Tuareg'i neden aldığım videosunu yüklediğimin ertesi günü çekiyorum bunu ama her yaptığım çekim gibi bu da kanala gidecek mi gitmeyecek mi belli değil. Gidiyorsa bunları duyuyorsanız yollamışımdır. Hoş geldiniz. Farklı bir şey yapmak istiyorum. Bir süredir kafamda olan bir şey var. P O D diye bir seri yapmak istiyorum. Bu ilk ayağı olacak. Umarım devamını getirebilirim ve kafamdaki keyifli şeyi yapmış olurum. P O D ne demek? P O D bir şeyin kısaltması. Popüler olmayan düşünceler. Böyle eş dost arkadaş arasında sohbet ederken söylediğim şeyler var. Yani ben garip değişik bir insan olduğum için değil, herkesin kendine has görüşleri vardır. Benim de bunların arasında genel motosiklet camiası tarafından böyle yüzde yüz kabul görmemiş fikirlerim var. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki P O D bölüm bir. Tek maşa. Arkadan bahsediyorum. Tek maşa motorların sürekli bir anlamsız övülmesi gibi bir durum var. Benim bir türlü aklıma yatmayan, yani aklıma yatmayandan kastım, bir insan diyorsa ki ben bunu görüntü olarak çok beğeniyorum, ona diyecek hiçbir şeyim yok tabii ki, ama ben neden bu kadar hepsine bayılmadığımı anlatmak istiyorum. Nispeten kısa bir videoda. Şimdi tamamen görsel tasarım tarafla başlayalım. Tek maşa motorların hepsi bana öyle çok çekici gelmiyor. Çünkü birazcık simetriyle ilgili bir takıntım var benim. Böyle çok göze batsın diye bilerek bırakılmış asimetrik tasarımlar çok hoşuma gidiyor. Mesela B M W'nin ilk nesil S bin R'daki R R'daki o pörtlek gözlü farı inanılmaz hoşuma gidiyor. Karenajın bir tarafının farklı bir tarafının farklı olması. Onları zaten aynı anda görme şansı çok az da, yani kafadan bakıldığında artık o bir simetri eksikliği değil, bilerek farklı yapılmış bir şey. Yani fotoğrafla ilgilenenler şöyle anlar. Denenmiş ama yanlışlıkla yamuk kalmış bir kadraj göze batar ama bilerek çapraz çektiyseniz bir fotoğrafı ona kimse ay kadraj niye eğik kalmış falan demez, o zaten öyle yapılmıştır. Konu biraz buna benziyor. İlk akla gelen tek maşalı motor denince ki görüntüden videoya da görseller ekleyip desteklemeye çalışırım. Panigale mesela. Ah bu durum vurmayın. Şimdi Panigale'de benim hoşuma gitmeyen şey şu.
Ducati Panigale'nin o underbelly alt egzozunu yapabilmek için çok büyük ihtimalle bloğun arkasında egzoz yolunu bayağı bir dolaştırıyor. Bunu en çok V dört Ducati sürenler hissedecektir. Panigale'de de var bu. Sanırım Street Fighter'ın da böyleydi. Ezberden şey yapmayayım şimdi. O egzoz yolu orada dolaştığı için bir kere zaten sürücü çok yanıyor. En büyük ısınma problemlerinin tetikleyicisi bu arkadaş. Bir de bu yapıldığı için bu Ducati'nin tabii ekstradan tercihi de olabilir. Çünkü aks mesafesinin uzamasına sebep oluyor. Bu uzamış aks mesafesi de düşük hızlarda benim gibi kişilerin çok hoşuna gitmese de, çünkü devrilebilirliği, o flickability dedikleri şeyi azaltıyor. Motorun genel kıvraklığına biraz darbe vuruyor. Ama yüksek süratte daha rayda, daha stabil olmasını sağlıyor motosikletin uzun bir aks aralığı. Çok kabaca bir genelleme ama genellikle böyle diyebiliriz. Şimdi bu ikisini birleştirdiğin zaman şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Bu fotoğrafta benim hoşuma gitmeyen şeyi beni anlayan kişiler fark edecektir. Arka tekerleğin bitiş noktası kuyruktan çok geriye gidiyor. Yani görsel, tamamen görsel açıdan baktığım zaman tek maşada bu sıkıntı olabiliyor motosikletlerde. Ya çift maşa olduğunda da o tekerleğin motordan çok geride bittiği tasarımlar olabilir. Bu da ayrıca evet benim hoşuma gitmeyen bir şey olur ama tek maşa arka tekerleği daha da çok ortaya çıkardığı için bu tırnak içerisinde söyleyeyim problem daha çok belirgin hale geliyor. Ee, onun dışında görsel olarak aslında en çok canımı sıkan bu. Bu motordan motora değişiyor mesela. bin üç yüz G S'e öyle alıcı gözle bakmadım. Fotoğrafını koyalım. Video üstünden siz yorumlayın. Ee, Mandello'da mesela bu daha tatlı görünmüştü gözüme ama orada da egzozun yerini böyle güzel ayarlamışlar. Zaten o maşa varmış gibi bir görüntü veriyor orada. Başka teknik avantaj dezavantaj neyinden bahsedebiliriz? Abi en en büyük avantajı zincir ayarının çok daha kolay yapılması. Bir hizasızlık gibi problem olmuyor tek maşa motorlarda. Ee, lastik sökme takma konusu, yani kimisinde daha basit oluyor, kimisinde daha zor oluyor. Egzoz geliyor oraya. O yüzden tekeri hoplatmak, zıplatmak gerekiyor. Yanılmıyorsam bir arkadaşın Brutale'si miydi? Unuttum. Bir tane Agusta'nınkini değiştiriyorken biraz cebelleşmişlerdi. Yani bu hayati bir şey olmayabilir elbette. Bu söylediklerim hiçbir hayati olmayabilir de ben fikrimi söylüyorum. Ama bazen de lastik söküp takmak sanırım Panigale'de çok daha kolay. Çünkü egzoz altta bitiyor, gidiyor. Sen lastiği güp diye alıyorsun. Teknik anlamda başka ne farklılık sayabiliriz? Tek maşa motorların arkası, arka maşası, swing arm'ı daha rigid oluyor genelde. Bu da stabilite ve sportif kullanım açısından olumlu bir şey. Ama bu rigiditeyi, rigiditeyi sağlamak için kullandıkları o tek maşa da genelde normal dengi bir motorun İki tane standart tip maşasından daha ağır oluyor. E bu da artı ağırlık olarak haliyle negatife yazabileceğimiz bir şey. Dünyanın sonu mu olur, hayatınızı mı karartır? Hayır. Bu söylediklerimin hiçbiri benim dışında kimseyi bağlamıyor. Ben sadece buradaki bu popüler olmayan düşüncemi aktarmak istedim. Siz yine tek maşa motor seviyorsanız tek maşa motorunuzu seversiniz. Sevmiyorsanız sevmezsiniz. Ama ben böyle ezbere sanki bir şeyin bir üst versiyonuymuş gibi herkes tarafından aa bak falan denmesine biraz açıkçası tav oluyorum. Yani öyle bir standart bu daha iyi geç abim sen gibi bir durum yok. Bu bir tercih. Ha, gözüme güzel göründüğü bir tane an hatırlamaya çalışıyorum. Mesela en beğenmediğim tek maşa tasarım Panigale. Motorun geri kalanını beğensem de orasını beğenmiyorum. Ama bir sola virajda yatık gidiyorken şöyle biraz belki helikopter çekimi, biraz uzaktan çekilmiş bir S B K görüntüsünde yarışırken <clears throat> o açıda o jantı açık görmek evet bazen güzel görünüyor. Bu tabii belki şuna da bağlı. Jant tasarımını ne kadar umursadığınıza bağlı. Ben arabada da jantların nasıl olduğuna, nasıl göründüğüne çok ölüp biten biri değildim. Yani tasarımla ilgili ilk gözüme çarpan şeylerden biri o olmazdı. Eğer aftermarket çok eblek bir jant uygulaması yapılmadıysa. Ama buna çok dikkat eden insanlar varsa mesela bu onlar için görsel olarak daha da tatmin edici olabilir. Ben de o kadar fark etmiyor. Kısa bir parantez, eski dostumuz Vespa, onun da ön tekerleri biliyorsunuz tek maşa. Bunda o kadar problematik bir durum yoktu açıkçası. Çünkü yine fotoğrafını koyayım. Zaten motorun içiyle dışıyla tasarımını değiştiren, bir çizgiyi bozan, simetriyi bozan bir şey yok. Yani dışta görünmüyor bu tek maşa kullanımı nedeniyle. Zaten dümdüz gelen tekerleğin altında orada o duruyor. Ee, ama yani eski bir Vespa kullanıcısı olarak bunun sürüşe gayet negatif etkileri olduğunu söyleyebilirim. Vespa sürüşü savunan bir kitle de var. Neyi savunduklarını ben bilmiyorum ama benim bilmediğim bildikleri bir şey vardır. Çok bir yorum yapamam. Sağa sokmasam mıydım kendimi, sol mu daha iyi, neyse. Yani onların da tabii ki yine kendi beğenisi, tercihi, bir şey diyemem. Bu yüzden satmadım. Zaten ben geçici süre alayım diye almıştım Vespa'yı. Ama bu geçici süredeki sürüşten sonra da şunu söyleyebilirim. Bana göre değil. Zaten scooter çok bana göre değil. Scooter sürerken sürekli bir geriliyorum. Sürekli bir güvensizlik, tutunacak bir yer yok. İşte ön frenle arkayı desteklemek gerekiyor. Gerçek anlamda duruş gücünü hissetmek için. Başka bir motosiklette, cruiser dışında bunu yaşamazsınız. O yüzden Vespa'yı kullanıyordum. Keyifliydi falan ama cincik cincik konuşacaksak bu popüler olmayan düşüncelerdeki tek maşaya takma durumum gibi Çok bayıldığım bir sürüş deneyimi yoktu Vespa'nın ama sürüş değil de kullanım deneyimi derseniz abi çok güzel. Burada tersine giriyorum çünkü iki adım yolum var. Yani bunun için oradan oraya da dolaşmayacağım. Şuradan geniş geniş U'muzu atalım. Hastaneye geldim, parkımızı edelim. Tekeri de ön çukura düşürmelik yer. Öyle. Benim tek maşa motorlarla ilgili düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum. Yorumlarda belirtin lütfen. Çok da söylemediğim bir şeydi ama söylemekte fayda var. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz de beğenmedim butonuna basın. Fikrinizi belirtin. Eğer abone de olursanız çok daha mutlu olurum. Umarım ilk poddur ve diğerleri de gelir. Görüşmek üzere.